Arkadaşlar bugün arkadaşlar size öğretici videoya başlıyorum arkadaşlar. Artık bugün size arkadaşlar Asphalt Nitro, sonra Shadow Fight, sonra Nurse Brawl, Minecraft, bunların hepsinin arkadaşlar indirimini göstereceğim. Arkadaşlar aslında hepsi tek bir yerde iniyor ama yok arkadaşlar, bekleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Google'a giriyoruz. Buraya yazıyoruz ki nerede lan? Neyse gitmiş. Happy Mod Happy Mod Happy Mod. Ben yanlış yere yazdım. Happy Mod indir yazıyoruz. Happy Mod indir. İlk gelene tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar indir diyoruz. Ne oluyor? İndir diyoruz. Arkadaşlar böyle çıkıyor arkadaşlar. Bunu indireceksiniz. İndire basacaksınız orada. Niye indiriliyor? Neyse insin. Ben indirdim arkadaşlar o yüzden. Şimdi iniyor bu. Ya da boş ver ya. Niye nesini beklerim ki? İndi arkadaşlar. İnmedi. Ben indiriyordum. İndirmiştim onu eskiden. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 1:50. Şöyle arkadaşlar çıkalım. Bakın arkadaşlar açıldığında şöyle bir ekran çıkıyor. Evet arkadaşlar böyle internetiniz yok olduğunu gösteriyor. Şaka yaptım ya. Tamam arkadaşlar böyle çıkıyor. Buradan arkadaşlar istediğiniz hileyi indirebilirsiniz. İstediğiniz oyunun hilesini. Diyelim ki Asphalt Nitro. Asphalt Nitro. Dur bekleyin. Asphalt. Dur lan yanlışına bas. Asphalt 9 diyelim, sonra değiştirelim. Ha buradaymış zaten Asphalt Nitro. Asphalt 9, Asphalt 8'i de öyle indirebilirsiniz. Böyle arkadaşlar burada başlatın diye bir şey çıkıyor. Bekleyin. Ben de olmayan bir şeyle göstereyim onu. Ha arkadaşlar böyle indir çıkıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladık. Başlatılıyor. Bağlanıyor. Arkadaşlar bazenleri reklam da verebiliyor. Bazenleri reklam veriyor, sonra bir daha üstüne basmanız gerekiyor. Oğlum niye yükleniyor lan? Neyse. Asphalt 9'umuz olsun değil mi?
Yani Asphalt 9'umuz olsun. Böyle indirebilirsiniz arkadaşlar bunu. Burada istediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Şöyle Shadow Fight'ı da ben buradan yükledim arkadaşlar. Shadow Fight'ı ben buradan yükledim. Hani arkadaşlar şu Asphalt Nitro'yu böyle istediğiniz oyunu. İstediğiniz oyun. Şimdi Nurse Brawl nasıl yükleniyor onu göstereceğim. Nurse Brawl için Google'a giriyoruz. Bir dakika yani ne diyor? Dur arkadaşlar, ben burada bir videoyu bir keseyim. Arkadaşlar hatırladım. Buraya yazıyoruz arkadaşlar. Hadi lan. <laughs> Brawl Stars mod indir yazıyoruz arkadaşlar. İlkine tıklıyoruz. İlkine tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan APK indir diyoruz. Sonra arkadaşlar alttan tamam, burada indiriyoruz. Tekrar indir. Ne bir şey yanlış. Ha. Hızlı indirme. Evet arkadaşlar, sonra bizi Happy Mod'a atıyor. Happy Mod'u indirmeniz lazım çünkü öyle. Happy Mod'a atıyor. Sonra buradan indiriyorsunuz bunu arkadaşlar. Çok iyi ha, ben bu uygulamayı sevdim. Hadi bir de şeye bakalım arkadaşlar. Nurse Brawl'a bakalım. Arkadaşlar Nurse Brawl başlıyor. Hesap mesap oluşturuyorsunuz. Böyle sınırsız elmasınız var. Çok iyi. Allah sesi gel. Şöyle arkadaşlar. 1250 kupada başlatmıyor tabii ki arkadaşlar. Şöyle hiç karakterimiz olmadığında başlatıyor arkadaşlar. Sonra hepsini kutudan çıkartıyorsunuz. Arkadaşlar şu an niye Nurse Brawl'da 41 karakteri var diyorsanız arkadaşlar, Nurse Brawl'da onlar yok arkadaşlar. Eskiden çektim demeyin. Şimdi Bakın arkadaşlar, 15 Ocak'ta çekiyorum. Nus Brawl'a gelmedi o. Kesin bir şey oldu ya. Bilmem. Neyse arkadaşlar, bir el Mortis atalım. En sevdiğim karakter benim Mortis'tir.
You have been bested. Have much fear.
Bir de en sevdiğim kostüm de şu.
Creatures of the night.
Bir de bu.
Bring your Fear. Mortis is here.
Ama bu çok ses çıkartıyor. Şöyle sesleri kısalım. En sevdiğim sarmal yılan. Lan ne yaptım? Seçiyordum. Mortis'i seçiyormuşum. Hop şöyle. Hop seçelim. Bu, arkadaşlar bu arada dostluk maçı oynayın. Ben size diyorum arkadaşlar, dostluk maçı oynayın. Çünkü dostluk maçı oynamazsanız arkadaşlar şey oluyor. İnternet gidiyor. İnternet gitme sorunu oluyor. Oyun çöküyor yani. İnternet oyun çöktüğünde internet gider ya arkadaşlar. Böyle oyun çöküyor, internette foşt oluyor. Çöküyor da sizi oyundan atmıyor. Sadece internetsiz oynamak zorunda kalıyorsunuz. Oyunu çöktürtmüş oluyorsunuz. Ben o yüzden arkadaşlar şey oynuyorum. Dostluk maçı. Gel gel, senin kaçışın yok. Anlatayım. Benim kaçışım yok. Allah. Tövbe estağfurullah. Küfrettim. <laughs> Buradan istediğiniz kadar şey açabiliyorsunuz. Açtım. Hiç çıkmadı. Bir de arkadaşlar bunları nasıl maxladım diyorsanız ben de bilmiyorum. <laughs> Nasıl maxladım onların hepsini. Şaka şaka arkadaşlar, nasıl maxladığımı biliyorum. Yani çıktıklarında hiç şey olmuyorlar arkadaşlar. Çıktıklarında bir seviye oluyorlar. Sonra arkadaşlar burada savaş kutuları var hiç gitmeyen. Arkadaşlar bunların üstüne basıyorsunuz. Bir elmasa da basıyorsunuz. Giriş yapılmadı tabii. Nasıl giriş yapılırsa. Tekrar dene. Tekrar dene derken oyunu tekrar sokuyor seni, maxlanıyorlar arkadaşlar. Bütün karakterler maxlanıyor. Neyse. Bu arada kulübüme de gelebilirsiniz Hasan diye. Benim adım Hasan çünkü. Bayağı kişi oynuyordu burada ha. 2 gün önce bak. Burada oynuyorlar. Bir gün. Bir gün önce. Bazıları 2 dakika önce oynuyordu. Bir gün, bir gün önce. 2 gün önce, 2 saat önce. 2 saat önce ben bunları arkadaşlık isteği göndermiştim. Sonra başka ne gönderdim mi? Yok. Bu kadar. <laughs> Ben de oynuyorum. Tamam, ben bir Mortis oynarım ha. Top sürmede bir Mortis oynarım.
Şöyle bir ben bunu oynuyorum bayağı arkadaşlar yani. Ayıp olmasın da bundan sonra da Dynamite'le oynayacağım. Senin dibine girerim, sen bana ne yapabilirsin? Böyle güzel bir şekilde gidelim. Uhu. Şöyle biraz kaçmakla oynayalım. Vallahi ne haber lan? Hop. Bak buna çok acayip bir fake atacağım. Oy. Hop. Hayra. <laughs> Bismillah. Allahu Ekber. Oğlum lan. Son anda şeyi bastım. Stop stop. Lan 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 lan. Allahu Ekber. Lan be. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, ben Allahu Ekber diye bağırıyorum. <laughs> Aa, ben aksesuarımı kullanmamıştım. Geber. Come on baby. Hay seni değdi. Bye bye. Bacılara selam, sana bela. <laughs> Ne vurdum ama. He he. Bir de Dynamite'le oynayacağım. Her zaman hayallerim şu Dynamite'le uçmak olurdu. Onu da artık yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, karakteri çıkardığınızda bütün kostümleri geliyor size. O anlamda bir şey yok yani. Kostüm işte adamı çıkardınız ya, o kostüm her türlü bütün kostümleri geliyor size. Tiny Fake'le. Tiny Fake. Hadi Tiny Fake. Hoppa. Bir de arkadaşlar yere bomba atarken topla zıplayabiliyorsunuz. Hop. Boom. Ne oldu lan? Hıyarto. Mermiden kaçarlar. Biz her gün mermiden kaçıyoruz. Senden mi kaçmayacağız? Hehe, bye. Ulan lan ben şey yapmıştım. Lan. Lan bomba attım sandım ya. Ne güzel zıplaya zıplaya gidecektim. Hop. Lan Piper'mış lan. Anam anam. Babalara bela. Çatışmaya devam. Boom. Boom. Ona gole bak lan, ne güzel. İyiydi iyiydi. Hastadır ruhlar. Tehlikeli yapı, tehlikeli kapı. Aranıyorum her yerde gördüm. Oo, gole bak. O çok iyi oynuyorum ha. Fazla değilim ha.
Çok zıplayabildiğiniz için çok şekil hareketler yapabiliyorsunuz. Aa, karşıda Rosa var. Ben bittim. Ben bittim hayat. Bir de arkadaşlar normalde bunlar çok iyi oynuyor. Free. Real many. Ben yoruldum. Rosa mıydı lan o? Ha. Ama ben atacaktım golleri ya. Ben vallahi böyle oynarım ha sabaha kadar. Arkadaşlar neyse, burada videonun sonuna gelelim. Videoya abone olup like atmayı unutmayan, öğretici videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da ben böyle 2 saat oynayacağım ha. Daha fazla gelmesini istiyorsanız da abone olup like atın, yorum atın. Her şeyi atın, boş ver.